Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugünlerde Türkiye, Gazze, Suriye, Irak, İran, İsrail her taraf bir check-up'tan geçiyor esasında. Onlar check-up'tan geçerken ben de check-up'tan geçiyorum bir arada. Pazartesi günü sabahın 6'sında kalkıp göz ameliyatı olacağım. Yani katarakt. Sol olmuştum Almanya'dayken, hatırlayanlar olur. Şimdi sağdan olacağım. Fransa daha değişik. Onu Almanya'da olmuştum. Burada anestezi uzmanı çağırdı. Neredeyse yarım saat mülakat yaptık. Şu var mı bu var mı diye. Dün yeniden sabahın 6'sında kalktım. Bu sefer hastaneye. Kalbimdeki stentler aynı rahatlıkla çalışıyor mu çalışmıyor mu, bir sorun var mı yok mu? Eforlu teste gönderdi doktor beni. Vallahi düşmanıma tavsiye etmem ama eforlu teste ve de 68 yaşındayım. O bisiklete bin sür, 70'ten aşağı düşmeyeceksiniz kilometre olarak. Neyse ki stentler gayet yerindeymiş. Yorgunluk belirtmişim. Tabii orada pek anlatmadım, tartışmaya girmenin bir yani tartışmanın değil, onu konuşmanın pek bir anlamı yok. O yorgunluk esasında kalpten çok biliyorsunuz sol dizde bir sorun var. Ondan dolayı yorgunluk. Yani pedal çevirirken sol diz zorlamaya başladı. O yüzden uzun yürüyüşler yapamıyorum. İstediğim kiloya gelmem için çok müsait bölgenin fotoğraflarını göndermiştim size. Bir yer ama sol diz başlıyor zonklamaya. Çok gençken olan menisküsten dolayı. Neyse, böyle bir check-up dönemindeyim. Sol elden belki ameliyat olacağım. Ama ciddi bir sorun yok. En önemlisi kalp iyiymiş. Ayın 6'sında da sağ göz, belki 7'sinde tek gözlü bir program yaparım. Öbüründe belirtmiştim, yapmıştım. Evet. Türkiye check-up'tan ben check-up'tan geçerken her taraf check-up'tan geçiyor. Erdoğan esasında Gazze'yi mi diyeyim yoksa Hamas'ı mı diyeyim, Hamas'ı sattı. Bu Amerika'daki toplantı, Trump'ın biraz da Erdoğan'ı çağırması ve orada basın toplantı yapmamalarının nedeni biraz da buymuş. Biz sadece Boeing'leri konuştuk falan filan ama tabii bilmediğimiz Airbus'lar var. Airbus'tan da 235 tane mi sipariş etmişiz. 600'e yakın uçak alacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. O kadar hangar var mı? Yani hangar olmak zorunda, büyütmek zorundasın. Çünkü hepsi aynı anda uçamayacağına göre biz bu kadar dünyanın her yerine aile seferlerine başlayacağız. Mahalle seferlerinden başlayacağız. Bu mahalle uçmak istiyorum kardeşim, hadi sizi uçuralım falan diye özel uçaklar mı tutacak insanlar? O yüzden mi bu kadar uçak alıyoruz bilmiyorum ama F-16 ile F-35'te ciddi bir sorun var ve onlar için çağrılmamışız çünkü onlar Trump'ın elinde olan bir şey değil. Onlar senatoda konuşulacak şeyler ve bu ara seçimler bitmeden de yeni senato gelmeden de bunların pek konuşulacağını ya da karara bağlanacağını zannetmiyorum. Demek ki ne konuşulmuş orada? Esasında İsrail'le Amerika'nın oturup masaya yerleştiği ve hazırladığı 21 maddelik, sonra 20'ye düşürülen, Katar'dan özür dilediği için 20'ye düşürülen barış maddesi konuşulmuş. Barış maddesi, yani barış planı konuşulmuş 20 maddede. Barış planı dedikleri ne esasında? İsrail'in ve Amerika'nın çaktırmadan Gazze'yi işgal etmeleri esasında. Trump'ın yaptığı o tatil köyü, tatil ülkesi, şehri olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir kısmını yaparlar diye düşünüyorum. Tam öyle yapmasalar da yeni bir Katar mı doğururlar, yeni bir başka bir Arap ülkesi mi, o ufak tefekler var ya, hep kumar oynuyorsun, bilmem ne gidiyorsun. Onlar şeriat ülkesi halindeyken her türlü kıyafetten gidip orada her türlü rezaletini yapabiliyorsun falan filan. Kaçaksan oralarda yaşayabiliyorsun. Yani demokrasinin olduğu Avrupalı ülkelerinde yaşayamazken Sedat Peker gibi mesela oralarda yaşıyorsun. Çünkü oralarda demokrasi var da biz o demokrasiyi pek anlayamıyoruz. Yani Avrupa ülkeleri Sedat Peker'i yok bu kadar suçtan burada kalamazsın, bizim demokrasimiz buna müsaade etmiyor derken oralar müsaade ediyor. Öyle bir acaba Gazze'de öyle bir yer mi yaratacaklar? Müslüman ülkeler bunlara izin verir mi? Böyle bir şey izin verir mi? Derken Türkiye dahil herkes alkışlamaya başladı. Trump'ın yanında olacağını Erdoğan söyledi. Sattı. Meğersem bu bir satış görüşmesiymiş Trump'la yapılan. Satış nereden belliydi esasında? Yani kendi içimden söylüyordum yanılmamak için. Gazeteciliğin bir de böyle bir şeyi vardır. Bir şeye inanırsınız, düşünürsünüz. Bazıları risklidir. Onu anlatmazsınız. Çünkü bu kadar fazla da gazeteci olarak yanılmak istemezsiniz. Bunu belki akademisyenler de yapıyordur. Belki siyasetçiler de yapıyordur. Yani siyasetçiler şunu yapıyor. Şimdilik konuşmamak üzere kendini geri plana çekiyor. En azından o konuyu geri plana çekiyor. Ben de gazeteci olarak onu yapmıştım. Yani Ne konuşacak orada? Nasıl bir Gazze şeyi? Çünkü sen İsrail'e hala çelik satarken, sen İsrail'e hala uçaklarına malzeme satarken, işte yakıt satarken bunların nesini konuşacaksın? Ne? Biz yıllardır Filistin için mücadele ettik. Ne yaptınız? Ben bu lafa gıcık oluyorum. Ne yaptınız? Ve sonra da şöyle bir şey söylüyor. Arap ülkeleri hiç İsrail'le savaşmadı. İşine gelince Müslüman ülkeler diyorsun. Müslüman ülkeler diye kendini de katmaya çalışıyorsun. Ama savaş meselesinde İsrail'le savaş, Filistin'e özgürlük anlamında Arap ülkeleri demeye başlıyorsun. Çünkü Müslüman ülkeler dersen kendini de içine katıyorsun. Arap ülkeleri deyince kendini sıyırıyorsun. Hadi Arap ülkeleri Suriye, Çeman, Filistin için bir şey yapmadı. Peki sen ne yaptın? Sen ondan fazla ne yaptın? 7 Ekim'de Hamas saldırmadan 6 gün önce 1 Ekim'de Ankara'da hangi siyasi devlet lideriyle görüştün? Ya da başbakanıyla? Benim aklımda Netanyahu kalmış. Şimdi altısında birinde Netanyahu ile görüşeceksin. Altısında birden dünyanın en büyük canisi ilan edeceksin. Yani Netanyahu'yu falan savunduğumdan değil. Türkiye'nin politikasını anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir zaman da Netanyahu ya da ona benzer siyasilerin siyasi, yani tavırlarını, o faşist, o ırkçı hiçbir zaman savunmadım. Ama sen ona karşı nasıl bir mücadele veriyorsun? O önemli. Şu anda bu kadar Hamas'ın Türkiye'de toplantıları olsun bilmem ne. Amerika deyince aman efendim artık burada olmasın. Tabii canım burada olmasın. Hamas'ı da savunduğumdan değil, Hamas gibi örgütlere her zaman karşıyım. Hamas gibi dünya görüşünün, Hamas örgütü gibi dünya görüşü olan örgütlerin ülke yönetmelerine Afganistan'a, işte IŞİD bilmem ne, Müslüman kardeşler, bunlara ömrü billah karşı oldum. Ama biz Orta Doğu'yu konuştuğumuzda Orta Doğu'da başka bir şey konuşmaya başlıyoruz. Birdenbire her şeyi ama her şeyi din üzerinden konuşmaya başlıyoruz. Kadın hakları dediğinde, çocuk hakları dediğinde, ne bileyim ben özgürlük, basın özgürlüğü dediğinde, yayınlanan kitap adedi ve niteliği anlamında neyi konuşursak konuşalım İslamiyet üzerinden konuşuyoruz. Ama işbirliği nerede? İslamiyet'ten hiç bağlantısı olmayan, neredeyse artık 4'te 3'ü ateist noktasına gelmiş Hristiyan bölgelerinden konuşuyoruz ve onların dediklerini yapıyoruz. Çünkü İslamiyet'le beraber bir türlü bağımsız olamıyorsun. Yani bir hakimiyet kullanamıyorsun, bir Kendine yeterlilik kullanamıyorsun. Hakimiyet zaten doğru bir şey değil başka ülkeler ama kendine yeterlilik kullanamıyorsun. Kendi yeterliliğin olmadığı yerde işte böyle Hamas'ı da satarsın, Gazze'yi de satarsın. Ne demiştim? İçime doğmuştu. Erdoğan yani Tony Blair, İngiltere Başbakanı, pek eski başbakanı, pek Orta Doğu'da sevilen bir kişi değildir. Irak Savaşı'na direkt, ikinci Körfez Savaşı'na direkt katılımıyla beraber yanıldım deyip sonra aynı Erdoğanlar çoğalmaya başladı, biliyor musunuz? Dünya birinci Irak ve Saddam'ın düşürülmesinden sonra orada nükleer bir şey yokmuş, yanıldık. Biz ona inanmakla yanıldık. Trump ben yanıldım ya da işte Reagan yanıldım, öbürü yanıldım. Ve böyle bir siyaset oluşmaya başladı. Erdoğan da onlardan kapmış. Erdoğan işte Gülen ekibinde yanıldım, şunda yanıldım, bunda yanıldım. Kaç kere yanıldı. Şimdi de Hamas yanıldı. Kim destekleyecek Hamas'ı? Hamas silah bırakmalı diyor Amerika. Evet diyor efendim diyor, çok doğru politika yapıyorsunuz. Öyle diyor ama Erdoğan'ın yandaşları televizyonlara çıkıp Hamas efendim niye silah bıraksın diyor. Aynı kişiler PKK'nın silah bırakmasını söylüyorlar. Ona inanıyorlar çünkü o bir onlara göre terör örgütü. Hamas ne? Hamas da terör örgütü. Ama kendinden yana tırnak içinde terör örgütü. Kendinden yana terör örgütleri olunca onlar silah bırakmamalı ama sen ülkenin iç politikasında şu anda en gergin, en önemli nokta PKK'nın silah bırakması, terör örgütünü feshetmesi tırnak içinde, Hamas'ın devam etmesi ama Hamas'ın da biraz savaşı durdurması, oranın Amerika'ya satılması. Ne yapacaksın? Beşli çeteyi mi oraya müteahhit olarak göndereceksin? Biraz tehlikeli çünkü Beşli çeteye de bir baskın geleceği, orada da tutuklamalar başlayacağı, en çok da Cengiz Holding'e bir şeyler yapılacağı kullanılıyor. Ciner'e nasıl yapıldıysa, Ciner kimin yanındaydı? Ciner Ahmet Nesin'i mi destekliyordu? CHP'li miydi Ciner yoksa Demli mi HDP'li miydi dönemin? Yani Ciner'i nasıl sattıysan daha önce bir takım başka insanları, kendi Melih Gökçek'ini, kendi Kadir Topbaş'ını nasıl sattıysan şimdi de Hamas'ı sattın ve alıştı bu insanlar ama artık yadırgamıyorlar. Erdoğan satar gibi bir politika var, ona da inanıyorlar insanlar. Ne dedi adam? Adam güveniyor sana. Erdoğan seçimde hileyi çok iyi bilir dedi. Peki bunun bir ölçüsü yok mu? Daha yıllar önceki programlarda ya kendi programımda ya da Artı TV'de ya da ikisinde birden yapmış olmam lazım, hatırlıyorum. Seçimlerde bilgisayar ve internet üzerinden hilenin belli bir ölçüsü var.
Onun üzerinde yapamıyorsunuz. Yani ya programını yapamıyorsunuz ya program bir yere kadar izin veriyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle söyleyeyim, nasıl anlatayım onu? İşte bir takım renklerin açık tonlarını, koyu tonlarını, koyu lacivert denir ya mesela, lacivert falan. Onu bir yere kadar açabilirsiniz. Laciverti bir yere kadar açabilirsiniz. Çok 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 açık lacivert diye bir şey yoktur. Yani ne bileyim ben. Zaten bir müddet sonra o mavidir artık. Lacivert değildir o. Ne bileyim ben, kahverengi beje dönüşür artık. Bej ne kadar kahverenginin tonu olsa da başka bir renktir o. Şimdi ne olacak bundan sonrası? İşte Tony Blair yerine Erdoğan oraya atanan valilerden bir tanesi olacak. Başta Katar valisi olmak üzere. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Katar'dan özür diledi Netanyahu. Özür de şöyle: ben esasında sana saldırmamıştım. Senin içindeki başkalarına saldırmıştım. O başkaları ne? Onu şimdilik bilmiyoruz. Ya biliyoruz da bilmiyoruz. Peki Türkiye Hamas'a karşı bunu yapıp ama Hamas'taki bir takım birikimleri kendi içine alırsa, İsrail Katar'a yaptığının aynı, Türkiye bana ileriye dönük bir proje hazırlıyor, plan hazırlıyor diye böyle bir şey olabilir mi? Erdoğan bunu o seçimlerde hileyi savaşa çevirmek için kullanabilir mi? Yani Hamas'ı bitirin kardeşim ama bana gönderilen bir seçim hilesinin noktasına gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü ülkesini bu kadar çabuk rencide eden diyeyim, biraz efendi konuşayım çünkü ağır konuşacağım yani. Hep söylüyorum yani Amerika'nın belirlemediği bir başbakan, cumhurbaşkanı Türkiye'de bağımsız kendi içinde seçebileceği birisi çok zor. Bugüne kadar olmadı. Yani Erbakan dönemi falan filan da onun başbakanlık dönemi falan da bu ılımlı İslam'a geçişin Erdoğan hazırlanışının bir parçasıydı. Ön hazırlığıydı esasında. Onunla beraber Erdoğan'ın birinci İstanbul Belediye Başkanlığı birinci yapılması, 3 solumsu adayın katılıp da Erdoğan'ı seçmek için zorlamaları. Hep söylüyorum, sıkıldınız biliyorum, Genç Parti. Bu tezgah böyle Türkiye'de oturup da bir takım uzmanların hazırlayabilecekleri falan filan bir şey değil. NATO'ya bağlı olduğunuz müddetçe zaten sizin kendi derin devletiniz Amerika'nın kurduğu çünkü. Tamam, Mustafa Kemal'le beraber, Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber devleti biz kurduk. Aşkı geliyor ama derin devlet şeklinde gelmiyor. İsmet Paşa zaten ondan kurtulmaya çalışıyor. Biraz Atatürk'ten sonra ve çok partili döneme geçişte de bunun izlerini çok net bir şekilde görüyoruz. Türkiye İşçi Partisi'nin meclise girmesiyle ortanın solu diye bir şey ortaya çıkartıyor. Ve ortanın solu lafını Bülent Ecevit öyle güzel bir kapıyor ki kendisine mal ederek İsmet İnönü'nün kongre arkadaşlarını ya da parti MYK arkadaşlarını yeniyor. İsmet İnönü'yü yenemiyor. Ama MYK'da hiçbir arkadaşı kalmayınca İsmet İnönü hem genel başkanlıktan hem partiden istifa ediyor. Bunlar hep böyle bir mekanizma gibi çalışıyor ve geliyor. 28 Şubat. Niye yarı darbe gibi ya da ne bileyim ben, niye darbemsi bir darbe? O kadarına ihtiyaç duyuyor. O kadar gerekli diyor yani, çünkü artık 28 Şubat'la beraber de 12 Mart ve 12 Eylül'de olduğu gibi solu içeri atacak şeyi yok çünkü. Zaten 12 Eylül'de paletlerle üzerimizden geçtiler diye kitaplar yazıldı yani bu ülkede. Solun öyle iktidar rahatsız edecek bir durumu yok zaten. Ondan beraber 28 Şubat'la beraber buyurun yakında iktidar sizin, bunu biz bilerek yapıyoruz. Seni de bilerek hapse atıyoruz falan filanla. Tezgah böyle kurulmuş. Şimdi o tezgahın devamını izliyoruz. Tam düştü düşecek derken Orta Doğu'da işte vali yardımcısı, Tony Blair'in yardımcılarından bir tanesi Erdoğan oldu. Hemen hemen yani satış varsa neredeyse bütün tırnak içinde Müslüman ülkeler ya da Türkiye gibi kendini Müslüman ülkesi zanneden ülkeler Hamas'ı sattı. Hamas satarken bunlar ta en başından, Hamas'ı desteklerken ta en başından Filistin Kurtuluş Örgütü'nü satmışlardı. Hiçbir tanesi demedi ki ya bu Hamas'ı madem silahlarını bıraktırıyoruz, burası artık Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bir yeri olsun, toprağı olsun, işte Abbas gelsin burada güçlü bilmem ne falan filan, yok böyle bir şey. Şu anda büyük bir olasılıkla perde arkasında Gazze'yi terk edenlerin Gazze'ye hemen dönemeyeceklerine göre o binaları görüyoruz. Yüzde kaçının hangi ülkelere, Türkiye dahil olmak üzere dağıtılacağının hesap edildiği bir dönemdeyiz belki de. Belki de bu pazarlıklar da konuşuluyor. Belki de işte o NATO Avrasya kavgasının içerisinde birdenbire tam bunlar NATO vari bir şekilde Erdoğan tarafından onaylanırken Devlet Bahçeli'nin Türkiye, Rusya, Çin var, sen ne oluyorsun lan diye ortaya çıktı. Tam o ortaya çıkmışken birdenbire Hakan Fidan böyle bir şey söyledi. Hakan Fidan'ın söylediği önemli ama orada NTV muhabirinin söylediğini ilginç. İlginçlikle söylediğinde değil, onu hepiniz dinlediniz. Ama nerede söylüyor? Sarayda söylüyor. Sarayda, Beyaz Saray'da yani. Beyaz Saray'da söylediğine göre Erdoğan içeride görüşüyor.
Bu niye önemli? Erdoğan içeride görüşürken bunu söylediyse Hakan Fidan'ı dinlememiş olması gerekiyor. Hakan Fidan'ı dinlediyse Erdoğan'dan bir gün sonra Beyaz Saray'ın bahçesinde ne işi var? Bilmediğimiz Beyaz Saray'da başka bir görüşme vardı. O onun tarihi de. Biz o görüşmenin ne olduğunu bilmiyor muyuz? Çünkü Hakan Fidan'dan örnek veriyor. Hakan Fidan'ın söylediğine göre diyor. O zaman şöyle bir şey var. Hakan Fidan bazı muhabirlerle kendi konuşması ve Erdoğan Beyaz Saray'a girmeden önce bir konuşma yapıp da onları bilgilendirdim. Bakın ben o toplantı sonrası şöyle bir açıklama yapacağım diye. Eğer Hakan Fidan'ın basın toplantısından almıyorsa, ki alma olasılığı yok, Beyaz Saray'da Erdoğan Beyaz Saray'dayken Hakan Fidan da toplantı yapmamış. Bunu birisi açıklamak zorunda. Cem Küçük açıklamak zorunda diyeceğim. Cem Küçük bu sefer sarayın basın bilmem ne işlerinden fırça yedi. Cem Küçük'ün fırça yediği yerde artık kime güveneceğiz bilemedim yani. Erdoğan yine bir satışta, yine ileride birilerinden özür dilemek üzere hamleler yapıyor. NTV muhabirinin açıkladığı tarih, saat, Erdoğan, Hakan Fidan tarihinden ve basın açıklamalarıyla hiç mi hiç uyuşmuyor? Umarım ileride bu bulmacayı çözeriz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.